Değerli dostlar, Borsa Temel Analiz ve Bitcoin kanalına hoş geldiniz. YouTube kanalımızda sizlere temel analizle beraber on-chain yani zincir üstü verileri de paylaşıyoruz. Bu verileri birçok arkadaşımızın yaptığı gibi teknik terimlerle değil, daha çok sizin anlayabileceğiniz basitleştirilmiş kelimelerle anlatarak olayın gerçekten kafanızda canlanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Dostlar, burada iki tane hareketli ortalama var. Bu hareketli ortalamadan kırmızı olan dip bölümlere yakın olduğumuzu, yeşil olansa tepe bölümlere yakın olduğumuzu gösteren bir grafik. Bu iki yıllık hareketli ortalamaların bize sağlamış olduğu dip ve yine 2 yıllık hareketli ortalamanın 5'te çarpımıyla bize sağlamış olduğu tepe nokta grafikleri. Şimdi geçmiş döngülere bakalım, gerçekten boğa sezonunda neler yapmışlar. Her şeyden önce dikkatinizi çekiyordur. Yeşil kırıldığı zaman ya da yeşile yaklaşmaya başladığı zaman parabolik yükseliş dediğimiz Bitcoin'deki FOMO'lanmış büyük hareketler olduğunu görüyoruz. Geçmiş döngülerin tamamında yeşil çizgiye ya temas etmiş ya da yeşil çizginin üzerine çıkmış. Ayı dönemlerinin en koyu, en trajik zamanları ise kırmızı hareketli ortalamanın aşağı doğru kırılmasıyla oluşmuş. Yani şuna bakıp şöyle bir pozisyon alınabilir. Eğer fiyat kırmızı hareketli ortalamaya yakınsa bizim için artık diplerin yakın olduğunu, kırmızı ortalamanın altında ise alımlar için güzel fırsat sunduğunu çok net bir şekilde bize gösteriyor. Yeşil ortalamaya yaklaştığımızda yeşil ortalamanın artık bizler için karları yavaş yavaş kademeli olarak realize etmemiz gerektiğini gösteren bir bilgi sunuyor. Geçmiş boğa dönemlerinin birçoğunda yeşil hareketli ortalama yukarıya doğru çok sert bir şekilde kırılmış. En son 2021 boğasında ise yeşil hareketli ortalamaya temas gelmiş ve orası artık tepe olmuş. Günümüzde ise boğa sezonunun bittiğini ya da artık sonlandığını söylemek mümkün gözükmüyor. Çünkü gördüğünüz gibi yeşil çizgiye henüz temas gerçekleşmemiş, hatta ve hatta yeşil çizginin yanını bile henüz gidilmemiş. Yeşil çizgimizin şu an geçtiği nokta Bitcoin'de 190 bin dolar.
Desteğimiz ise şu an için 38-39 bin dolar alanında. Boğa sezonlarında kırmızı çizgilere yaklaşsak bile temas etmemiş ve yükselişi sürdürmüş. Bakın burada da yaklaşmış, yükselmiş, yaklaşmış, yükselmiş. Burası çok özel bir şey. Siyah kuğu dediğimiz piyasanın crash olduğu, yani piyasa yapısının artık tamamen bozulduğu zamanlarda oluşmuş bir hareket. Bunu kale almamak gerekiyor. Pandemi ilanı ile ilgili tarihlerde hatırlarsınız o ciddi çöküşü. Dolayısıyla grafiklerde bu görünse bile biz analizciler bunu yok sayıyoruz. Yani aslında buradaki hareketi yatay olarak düşünebilirsiniz. Bunu da öyle düşündüğümüzde gördüğünüz gibi kırmızı hareketli ortalamaya yaklaşsa bile değmeden yukarı doğru sıçrıyor. Şimdi tekrar kırmızı hareketli ortalamaya yaklaşmış görünüyoruz. Eğer biz boğa sezonundaysak ve henüz yeşil hareketli ortalamaya yaklaşmadık ya da kırmadıysak, buradan beklenen kırmızı hareketli ortalamaya belki çok az daha yaklaşıp akabinde parabolik yükselişe geçmesi gerekiyor. Boğa sezonlarının süresine baktığımız zaman, yani kırmızı hareketli ortalama yukarı kırıldıktan sonraki sürece baktığımız zaman geçen zaman dilimleri bakın oldukça uzun. Henüz biz hareketli kırmızı ortalamayı yeni kırdık. Yani diğer grafiklerde olduğumuz yer şurası, burası ve burada da şu an bu civardayız. Yani aslında parabolik yükseliş henüz hiçbir şekilde başlamış gözükmüyor. Buradaki grafiğe göre.